Hepinize hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sizler birlikte size e, küçük bir duyuru yapacağım. Yani bu da bir video. Şimdi arkadaşlar şimdi şöyle bir düşünüyorsunuz. Bunlar Minecraft'ta o yirmi beş lira mı veriyor, elli lira mı veriyor? O kadar para yazık mı? Evet arkadaşlar, biz bunları genellikle hileli olarak indiriyoruz. Hileli de şimdi hemen hepinize göstereyim. Şuraya geliyorsunuz arkadaşlar. İstediğiniz oyunun adını yazıyorsunuz. Mesela ben şimdi ne yazayım? Minecraft. He, Minecraft, Minecraft yazdığımda burada A P K indir var. Burada gördüğünüz gibi zaten Android kulüp oyunlar var. Ama şimdi arkadaşlar ben size daha da kolay yolları yok yani. Bu. İşte buradan istediğiniz yani istediğiniz oyunları indirebiliyorsunuz. Yani tek Minecraft değil, bir sürü oyun yükleyebiliyorsunuz. Mesela e, Minecraft Pocket Edition A P K oyun kulüp dedim. Evet. Bunların aş aşağı iniyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada Minecraft beta olarak var. Burada oyuna devam diyorsunuz. Buradan yine Minecraft çıkıyor. Ve gördüğünüz gibi oyunun görüntüleri var. Burada Minecraft Pocket Edition diyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi bir link gibi bir şey çıkıyor. Yani şuradaki şurayı bir engelleyelim. Engellesene. Gerizekalı şey. Evet arkadaşlar, oradan oyun indire basıyorsunuz. Ondan sonra orada telefon numarası yazıyor. Onu hiçbir şekilde yazmadan direkt bir tık geriye çıktığınızda zaten sizi bir ekrana ışınlıyor. Orada direkt size zaten e, Minecraft gibi şeylerini nasıl indireceğinizi gösteriyor. Bak mesela ben şimdi şuradan çıktım. O duyuru yine kamerayı kapatmak zorunda kalabilirim bu arada. Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Hey arkadaşlar. Şimdi bir daha deneyelim çünkü daha az önce kamerayı kapattık. He, şimdi arkadaşlar buradan iniyorsunuz, oyuna devam. Buradan iniyorsunuz, burada bir tane link çıkıyor. Hemen bekleyin bir beş altı saniye. Yani oyunu indir diyorsunuz. He, devam diyorsunuz. Burada telefon numarası istiyor. Hemen bir tık geriye gittiğinizde, bir dakika, bir tık geriye gittiğinizde şöyle bir şöyle bir ekran ışınlıyor. Buradan arkadaşlar şuraya basıyorsunuz. Buradan buna izin veriyorsunuz. Buradan direkt şu mavi butona bastınız mı zaten hemen Minecraft Pocket Edition'ınız yükleniyor. Tabii arkadaşlar bu Minecraft için yeniden söylüyorum. Minecraft için değil. Bir sürü Clash of Clans, Brawl Stars, Clash of Zula, Hungry Shark, Roblox. Roblox şu an ben deneyemedim. P U B G. P U B G zaten para istiyor, onu yapmayın. War Robots. Böyle şeyleri hemen indirebiliyorsunuz. Arkadaşlar, bunu da size öğrettim. Hepinize bay bay.